Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir tavuklu bulgur pilavı yapacağız. Tane tane ve çok lezzetli oluyor. Tek tencerede pişiyor. Başka tencere kirletmenize gerek kalmadan harika bir pilav yapacağız. Geçelim yapımına. Öncelikle doğrama işlemiyle başlıyorum. Bir adet soğanımı güzelce ince ince kıyıyorum. Bu kısımları hızlıca geçeceğim. Öğrenci arkadaşlarıma yardımcı olması açısından ve yeni evli arkadaşlara, mutfağa yeni giren arkadaşlara yardımcı olması açısından bu kısımları hızlı da olsa göstermek istiyorum. Soğanlarımızı doğradıktan sonra 2 adet de domatesimi ortadan ikiye bölüyorum kabuğuyla beraber ve kabuğu üste gelecek şekilde rendemin iri tarafıyla güzelce döndüre döndüre rendeliyorum ve bu şekilde yaptığınızda herhangi bir soyma işlemi yapmanıza gerek kalmıyor. Zaten hem kabuk elinizi korumuş oluyor hem de soymadan bu işlemi çok rahatlıkla yapmış oluyorsunuz. İsterseniz yazdan hazırladığınız bir kase domates sosunu da kullanabilirsiniz. Pişirme aşamasına geçiyorum. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ tencereme alıyorum. Üzerine 200 gram kadar sotelik olarak doğranmış tavuğumu ilave ediyorum. Yani küçük küçük, kuşbaşından daha küçük olacak şekilde doğranıyor. Zaten sotelik olarak direkt alırsanız bu şekilde veriliyor. Birazcık kavurma işleminden sonra doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum ve soğanımla beraber de kavurma işlemine devam ediyorum. Tavuğum ve soğanım hafif pembeleşmeye başlayacak. Güzelce kavurma işlemimiz devam ederken üzerine 2 yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum ve güzelce kavuruyorum. Kavurma işleminden sonra 3 diş sarımsak ilave ediyorum. Sarımsağı önden ilave etmiyoruz çünkü sarımsak birazcık soğana göre daha çabuk yanan bir besin ve daha ince kullanıldığı için de daha çabuk yanma oluyor. O yüzden soğan kavrulduktan sonra sarımsağı ilave ediyoruz. Daha sonra üzerine yıkanmış bulgurumu ilave ediyorum. Ben köy bulguru kullandım çünkü çok daha lezzetli olduğunu düşündüğüm için. Sizler normal pilavlık bulgur da kullanabilirsiniz. Bulgurumla beraber de 1-2 dakika boyunca güzelce kavuruyorum ve daha sonra baharatlarını ilave ediyorum. Ben baharat olarak toz biber ve pul biber kullandım ve mutlaka ve mutlaka bulgur pilavı yaptığımız için gaz problemi olmaması için de kimyon kullandım. Birer tatlı kaşığı hepsinden. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum ve mutlaka tuzunu da ilave ediyorum. Tuzunu damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Rendelemiş olduğum domatesimi de ilave edip güzelce karıştırıyorum. Hafif domatesin suyunu bulgurumun çekmesini sağlıyorum bir aşamada.
Daha sonra sıcak su ilave edeceğim. Sıcak suyumuzu 2 bardak bulgura, 3 bardak da su ilave ediyorum. Yani 1'e 1,5 oranında su kullanmış oluyorum. Kaynadıktan sonra kapağını kapatıyorum ve kısık ateşe alıp pilavımın pişmesini sağlıyorum. Bir 5 dakika sonra kapağını açıyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Bulgur pilavı yaparken su birazcık üstte birikim yapıyor. Yani bu bulgurun özelliğiyle alakalı bir şey. O yüzden mutlaka bir açıp karıştırıp tekrar kapatmak gerekiyor. Bunu bir sefere özgü yapıyoruz ve tamamen suyu çektikten sonra da altını kapatıyorum. Pilavım oldu. Şöyle hemen bir alt üst yapıyorum. Her yerinin eşit bir şekilde olması için. Ve servis aşamasına geçiyorum. Şöyle bir kasenin içerisine koyup ters çevirerek ben servis edeceğim. Sizler nasıl servis etmek istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Hemen tabağıma ters çeviriyorum. Yanına domates ve salatalıkla süsler yaptım ben. Ve bu şekilde servis ettim. Gerçekten çok lezzetli bir pilav oluyor. Etler çok güzel bir şekilde içinde pişiyor. Ayrıca önden pişirme işlemi yapmanıza hiç gerek kalmadan bu lezzetli pilavı yapabilirsiniz. Mutlaka denemelisiniz diyorum. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Kanalımda birden çok tatlısından tuzlusuna, yemeklerden örgüsüne her şekilde bolca içerik bulabilirsiniz. Tekrar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.